Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırmızı veya mor lahana turşusuyla karşınıza geliyoruz. Bir tane mor lahanadan yararlanacağız. Bir yemek kaşığı kaya tuzumuz, bir yemek kaşığı toz şekerimiz, bir tatlı kaşığı da limon tuzumuz, bir tane limondan yararlanacağız ve bir su bardağı üzüm sirkesi, elma sirkesi de olur canlar ama ben her zaman üzüm sirkesini tercih ediyorum. Şimdi başlayalım. Mor lahanamızın öncelikle sapını alalım. İkiye ayıralım. Ama iyice yıkanmış olsun. Ben iyice yıkadım, daha ellerim <laughs> su. Şöyle ikiye ayıralım canlar. Şu ortadaki beyazını alalım. Tekrar ortadan bölelim. Çok ince. Şöyle. Daha da ince yapabilirsiniz. Şöyle incelikte. Geniş bir kaba alalım. Öbür bölümü de keselim. Şu tarafa çevirip de kessek daha bir ince bir detay alabiliriz. Tekrar kestiklerimizi geniş kaba alalım. Bütün hepsini kestikten sonra alalım kabımıza.
Öncelikle limonumuzu sıkacağız canlar. Bir limonun suyunu ekliyorum. Tuzumuzu ekliyoruz. Toz şeker, limon tuzu. Bunları iyice bir yoğurmam gerekiyor. Eldiven olsun canlar, yoksa tırnak aralarınıza girince çıkmıyor bayağı uzun bir süre. Şöyle hemen renk tonunu değiştirmeye başlıyor. Renk tonunu değiştirmeye başlıyor. Biraz olduktan sonra bir su bardağı sıcak su olması gerekiyor. Soğuk değil. Bir su bardağı da sirkemizi koyalım. Üzüm sirkesi. Tekrar yoğuracağız. Şöyle rengini hemen hemen değiştiriyor. Bardaklarımıza şimdi ekleyebiliriz. Toz şekerin konması belki dikkatinizi çekmiştir. Çok çabuk fermente olmasına, yani bugün yap, akşam ye anlamına geliyor. Hızlı bir turşu olmasını sağlar. Çok fazla bastırmayalım. Suyunu da alsın ki sosu güzel olsun. Senenin her vaktinde bunu yapabilirsiniz. Kış, yaz fark etmez canlar.
Kalan suyumuzu da bir bardağa aktarıp turşularımızın üstüne ekleyeceğim. Sosumuz az geldiyse arkadaşlar her birine 2 yemek kaşığı sirke ve kaynar su ekleyelim. Yeterli. Kapaklarımızı kapatalım. Evet, mor lahana veya kırmızı lahana hemen renk tonunu yakaladı. Birini bir açıp bakalım. Sabah yap, akşam ye anlamında çok güzel bir turşu.
O videoyu mu haber
Suyunun renk tonu çok güzel. Evet, herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.